Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün e, benim doğum günüm çok yaklaşmamıştı. Babam kapıyı çaldı. Bize bu hediyeleri almış getirmiş. O, o orayı çekemediğimiz için bab, sizinle olmak için bunları sizinle açacağız. Hadi videoya geçelim.
Geçelim arkadaşlar. İlk önce bunu açacağız.
Ve bundan başlayacağız.
Şöyle arkadaşlarımıza çevir.
Gö göreceğim böyle güzel açıyoruz.
Şöyle. Arkadaşlar biz bunları gördüğümüzde şok olduk yeminle.
Evet, açmak bir dert yani.
Yani
Hemen, hemen açıyorum. Ee, eşyalar var.
bir dakika.
Biraz ablam yardım etsin ki çıkarsın mutfağa. Heh.
Çıkartabiliyorum. O kadar da yani.
Evet, açıyorum şimdi.
Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Şimdi kartonunu aldım.
<laughs>
Şimdi ben bu eşyaları size göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar.
Ve
Cam bunlar açtık. Evet. Bunları çıkartacağım şimdi.
Bir dakika kardeşim, sana biraz yardım edeyim ben.
Onları çıkarsın ablam, ben içindekileri çıkartacağım.
Arkadaşlar çıkartabiliyorum.
Çünkü ablam benim çok güçlü. Biraz kilo alıyor. Sabah kahvaltılarını görmelisiniz siz. Nasıl açılıyor bunlar ya?
Ay. Kameraman çıkartabiliyorum.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar bunu buradan mı açacağız?
Ka
Şu an kafam karıştı.
Bir dakika.
Nereden açılıyor?
Kameraman. Ah! Bunlar açılmıyor. Kameraman sen açar mısın?
Hayır, kameramana izin almayacağız.
ha, neler olduğunu söyleyin. Neler varmış içinde.
Hayır arkadaşlar, açmam lazım bunu. Açılmıyor ama bir dikkatlice açmaya başladım.
Kırabilirsin, dikkat et.
Evet. Evet arkadaşlar, açtım gücümle.
<laughs>
Küçük böyle tencere var kapaklı. Abla sen göster şu küçük tencereyi.
Arkadaşlar şu an
Ben
arkadaşlar çok tatlı şöyle küçük bir tenceremiz var.
Evet, dizebilirsiniz oraya.
Şimdi şuraya koyalım, ben bir şunu açayım kameraman.
şimdi ben bunu
Kıracağım, mutfak kırılacak arkadaş. Kırıldın mı? Tamam, kırılmış. <laughs> Arkadaşlar buna biz bayıldık bakın. Tepsisi de var hatta. Bunu kardeşime takdim ediyorum. Ta
veriyorum.
konuşamıyorum. Bugün niyeyse konuşamıyorum arkadaşlar.
Tabaklara çıkartıyorum.
Şimdi bu bilmediğim bir yere geliyoruz. Acaba var mıymış?
Gene pembesinin küçük bir tane e, tavası.
Yani tenceresi. Tabaklar, evet arkadaşlar. Tabaklarımız böyle sıra sıra dizili bakın.
Arkadaşlar size şöyle de kısaltma yapayım. Burada da bıçak, şöyle spatula gördüğünüz şeyleri asma yeri var.
Böyle.
Görüyorsunuz bıçağı bıçağı da orada asılı.
Hemen koyduk. Ay. Evet. Bu tabakları da gösterdik.
Arkadaşlar.
Onu ben açarım abla. Sen açamıyorsun. Şimdi ben açıyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar bir şey olmuş.
Açamıyorum.
Açamıyoruz.
Ben bunları çok kolay sandım ama hiç kolay değilmiş arkadaşlar.
Evet, hiç kolay.
Açtım. Açtım yeminle ben de bir tane açtım arkadaşlar.
Fırladı.
Biraz şey fırladı arkadaşlar. Ay hemen etiketi çıktı bunun.
Burada da bir tane var. Al abla.
Arkadaşlar şimdi dizeceğiz. Bakın arkadaşlar çok tatlı, burada biberli tuzlu var.
Hemen dökülüyor arkadaşlar bunlar. Abla sen şunları göster, ben öbürlerini çıkartırken.
Şimdi arkadaşlar
Ay takıldı. Al ablam. Ben ikinci.
bunlar ten... Arkadaşlar bunlar pasta mı bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ama tabaktan çıktığına göre galiba pasta.
Hemen arkadaşlar dökülüyor bunlar. Ben bunu
Bunlar hiçbir fikrimiz yok.
şurada
Arkadaşlar burada da tepsisi var. Harika, bayıldık bu sete arkadaşlar.
bir tane de şurada tepsisi var, çok küçük. Böyle tam Barbie'nin Barbie'line uygun. Koyalım bunları bir kenara. Hemen hızlıca ikinci setini açıyoruz abla.
O, ama onu bir yerleştirin, onu oraya koyun bence.
Yani arkadaşlar bunu bir yerleştirelim.
Şimdi tepsi, tepsi bir de kafam karıştı arkadaşlar.
<laughs> Ben e, e, yapıyorum.
Şimdi bunları tekrar
Kafam gitmiş iyice. Ee, şimdi düzenleyip biz düzenleyeceğiz aynı şekilde.
öbürüne geçeceğiz. Arkadaşlar çünkü bunları yani dizmesi, açması bir ömür sürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada dolap da var. Yani burada da dolabı var.
Hadi yerleştirelim hızlı hızlı.
Şu tuzlukları da koy. Hızlı hızlı yerleştirelim.
Koy. Kabaca koy.
Dur. <laughs> Arkadaşlar bozmuş olabilir. Koy şunları da.
Olabilirim.
Koy koy.
Bili. Şimdi arkadaşlar bu tencereler nereden çıkmıştı ya? Unuttum ben arkadaşlar.
Heh, tamam. Arkadaşlar o, arkadaşlar şöyle size de çevirelim.
Düşüyordu. Şöyle küçük bardakları var.
Bakın. Ben de kameraman iki saattir ne diyor diyorum ya. <laughs> Anlıyorum.
Küçük bardaklar var.
İki saattir ne diyor diyor.
Bunları, şunları bir kenara alayım ben. Hızlı hızlı e, devam edelim.
Ya biz yerli.
Hemen
Şey kardeşim bunun şeyini buraya al, onları koyacağız.
şey yani onu bir göz önünden çektim. Saçımı biraz düzelteyim çünkü burada gözükmüyorum.
Ay. Bunlar arkadaşlar tuzluk biberlik.
Tuzluk. Tuzluk.
Biberlik.
Lik.
Biber diyorum.
Al.
Arkadaşlar bunlar da tabakları kaç tane var?
Çok tatlı. Elden kayıyor küçük oldukları için şöyle çok tatlılar bardaklarımız.
Dört tane var.
Burada çikolata var böyle şey olmuş. Aa!
Kardeşim hemen koy, diğerine gidelim.
Burada da böyle şey var.
Diğer.
Diğerine geçelim.
Konuşamıyorum.
Kapayalım bunu.
Konuşamıyorum.
Hoppa. Burayı tanıtmadık.
Arkadaşlar burası boş.
Boş.
Kendiniz dolduracağınız burayı. Hemen öbürüne geçelim. Ah, bunda biraz ben ya.
Dolaba ben açmak istiyorum arkadaşlar dolabı.
Şunu şuraya koyalım mı? Ay. Arkadaşlar daha yeni çok.
Bunu ablam açıyor, ben dolabı açmak istiyorum. Dolabı açacağım çünkü çok merak ediyorum içindekileri.
Beraber açacağız benim herhalde.
Ama ben dolabı açacağım arkadaşlarım. Yardım edebilir miyim abla?
Yardım et. Evet, evet. Kız sen oradan tut çıkar, tut çıkar.
Bunu şimdi şeyleri
Ar- arkadaşlar şey kutu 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 al.
kutu kutu.
Kutu kutu kutu.
Şimdi şu kutuları göz önünden alayım şuraya.
Ay bunu nasıl çıkartacağız acaba, geldik şimdi o zora.
Hemen ben de. Ben de gözünden almak benim de işim.
Şöyle size de döndüreyim arkadaşlar. Aa, hmm.
Şimdi
Arkadaşlar biraz zor çıkartması.
yapışmış, yapıştırmışlar, bir şey yapmışlar. Dur abla.
Aa, bantları var.
Evet.
Arkadaşlar. İnanmıyorum ya.
O kadar uğraştırdı bizi. Burada, burada bir şeyler yok. Burayı kendiniz dolduracaksınız.
Aa, arkadaşlar bakın. Çok güzel, çok sevdik biz bunları.
Şimdi onları çıkarmak.
Ben öbür şeylerine bakayım.
Burada yok.
Niye kapanmıyor?
Bunlar var.
Şimdi ay bunu yerleştirmedik. Açtın mı?
Açamadım.
Heh tamam oldu.
Hemen bir yerlere.
Kırmasam bari. Açtım. Başardım.
<laughs>
Bak. Tavasında da güzel yumurta kırılmış arkadaşlar. Ay. Hadi. Bu, bu nereye koyacak? <laughs> Ben kendi kendime konuşmaya başladım. Şimdi bu buradan şey olduğuna göre arkadaşlar şuraya ben yerleştiriyorum.
Arkadaşlar size ben de göstereyim.
Arkadaşlar bunların şu ikisinden kuzenimde de var şu ikisinde.
Bu da böyle küçük bir tuzlu.
Ama onun hiç böyle yeri yok.
Arkadaşlar bu bakın böyle tuzluk.
Sakin ol Hatice.
Heyecanlandı galiba.
<laughs> Bu ne ya? Kameraman suluk mu bu?
He.
<laughs>
Arkadaşlar çok yumurta kırılmış. Yanını da, yanını da salam.
Arkadaşlar saçlarımız kısa olduğu için önümüze gelebiliyor. Bağlanmıyor yani.
Alalım, al yumurtayı.
Yumurta tavada pişiriyor.
Şimdi hemen hemen devam edelim.
Bunu nasıl sığdıracağız kamera?
Ben
Ee, ocağın üstüne alabilirsin ocağı.
Neyse ocağın üstüne koyalım.
onları koy. Arkadaşlar bu arada burada da var o kepçeler. Kepçe ve ondan.
Ya biz niye bu kadar enerji diyoruz? Burada şey var ya ya.
Evet, çekmecesi var.
Bunu da koy oraya.
Burada daha malzeme yok galiba.
Ben şimdi arkadaşlar en merak en, en merak ettiğim yere geçmek istiyorum.
Arkadaşlar ne az bunların malzemesi ya. Bizim kuzenimiz Esra'da hiç yere değildi. Çok olmuş.
Ben en, en, ama ben arkadaşlar bunu açmak istiyorum.
Aa, bunu, bunu şey yapıyoruz bunu.
Ben açacağım. Açalım. Ben bunu açıyorum hemen.
Gel gel canım.
Açayım ben. Açıyorum. Açmayı senden öğrendim.
Ver. <laughs> Arkadaşlar sırası herhalde sen arkadaşlar. Evet gel beraber şimdi. Şunu şuradan çek. Al. Dolap mı bu? Ben de diyorum neye açıyoruz ya?
Evet, yardımlaşarak yapın.
Çek abla kutuyu çek. Kutuyu çek. Ben açmak istiyorum. Bunu çok merak ediyorum. Şunları açacağız.
Ee, kutuyu oradan alın.
Ay kutu gözükmüyor.
Ablam içine baksa yumurta var mı diye çok merak ediyoruz bunu.
Yumurta var mı diye. En merak ettiğim şunun içiydi arkadaşlar.
Hiçbir şey yokmuş.
Niye böyle diyorsun?
Gerçekten yokmuş.
Arkadaşlar
Üstüne bakalım.
Ama çok güzelmiş. İçini biz doldurabiliriz.
evet. Evet, içini biz doldurabiliriz. Arkadaşlar kuzenim Esma'da şu ikisi vardı. Hep diyordum ki
Böyle çıkmıyor bunlar. Ben de bu
çok buzdolabı lazım oluyordu arkadaşlar. Ve sonunda gerçekten benim oldu ve buzdolabı da oldu.
Senin mi acaba? Hilal'in doğum günü için alınmadı mı bu?
Yani ikimizin oldu.
Doğum günü hediyesi ama ikiniz de kullan.
İkimizin oldu.
Kullan.
hemen çıkardım, bir tane küçük buzları göster.
Arkadaşlar şöyle biraz küçük gö- gözükmüyor olabilir.
Evet.
Bunlar buzlar.
Tamam. Buz, buzluğa koyabilirsiniz.
Şuradan içine koyalım.
Buzlu yok bunların kameramancı.
Kapayalım.
Burada.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu da böyleydi.
Tamam.
İkincisini ablamla açacağız gene. Şunları ben
Şöyle
Ay buzu düştü ya.
olsun.
yan yana dizebilirsiniz onları.
Şöyle yan yana dizelim. Arkadaşlar videodan sonra bunların tadını çıkartacağız biz.
O yüzden yan yana dizmedik. Yan yana dizelim.
Evet.
Şimdi onu açalım ablamla.
Son kutuya mı geldik? Son kutumuz.
Son kutuya geldik arkadaşlar.
Evet, son kutusu arkadaşlar. Dört tane vardı zaten.
Arkadaşlar burada çok güzel şey vardı. Böyle ekmeğe de çıkabiliyor bunun.
Çok güzel malzemeler.
Şöyle size göstereyim.
Onu göstereceğiz.
Evet, ekmek kızartma makinesi de varmış.
Ben kutuyu çekeceğim.
Kameramanın sesi ne güzel değil mi arkadaşlar?
Siz kameramanı merak ediyorsunuz.
Kameramanı gördünüz.
Gördünüz birkaç iki videoda.
Bakalım neler varmış.
Şimdi çıkarsın abla.
Neredesin bir şey?
Ben ablama, ablam bana, ben de göstereceğim size arkadaşlar.
Şunun bantlarını hep unutuyoruz nalet.
Sen şuradakini çıkar, ben buradakini. Arkadaşlar açamıyoruz.
Böyle bir odaklanmışım ki arkadaşlar. Ya açıl de. Ay.
Yardım etsen ablana.
Ay.
Açamıyorum.
Evet, açtın. Aferin.
İkincisini de şöyle. Abla ben bunu açayım, sen içindekileri göster, tamam mı?
Evet. Süt var orada.
Açtım.
Ya niye? Neyse. Evet.
Ben şu tost makinesine gösterebilir miyim ya?
Bir dakika.
Tamam, göster. Şey, o ekmek kızartma makinesi.
Ekmek kızartma.
Tost makinesi. Arkadaşlar ekmek kızartma makinesiyle tost şeyi çok benzediği için makinesi galiba ondan.
Karıştırıyoruz.
Evet, olabilir.
Çıkardım ben hemen. Şu ekmek kızartma makinesi.
Kız sen nereden alıyorsun onları?
Bakın. Böyle üste çıkıyorlar. Böyle küçük ekmeklerimiz çıkabiliyor.
Açtım.
Küçücük.
Olabilir, tamam.
Küçücük ekmeklerimiz var.
Ay çıkıyor muydu o ben?
Çıkabiliyormuş.
Şey bilmiyordum onu.
Arkadaşlar çıkabiliyormuş böyle bunlar ekmeklerimiz. Böyle tabaklara taze taze koyabiliriz.
Arkadaşlar size bir şey de göstereceğim. Bunlar da çıkıyor bu arada.
Bunları koyalım hemen yerlerine. Evet. Böyle içeriye giriyor.
Ah!
Allah! Ekmekler havaya gidiyor, kalkıyor.
Arkadaşlar bunların kapakları da açılıyor. Çok güzel ya. Bu Coca-Cola, bu da Fanta.
Coca-Cola.
Tamam, onları dizebilirsiniz o zaman.
Fonto. Fonto.
Orada mikrodalga fırını da varmış üstte.
Evet.
Yoksa normal fırın mı o?
Arkadaşlar.
Mikrodalga fırın kameraman.
Aa, çok güzelmiş.
Arkadaşlar çok güzel böyle mavi mavi güzel bir şeyimiz var.
Bakın arkadaşlar şöyle size bulaş çamaşır makine bulaşık makinesini de göstereyim şöyle.
Bulaşık makinesi.
Şöyle arkadaşlar tabaklarımız
Onları dizelim, dizelim.
Biz bu oyuncaklarla ne yapacağız?
da var. Şöyle
Yemek yapacağız.
yapacağız.
Çok güzel oyunlar oynayacağız.
Evet arkadaşlar şöyle güzel şeylerimiz var, tabaklarımız.
Yemek de yapacağız. Kameraman sığmıyor.
Hayır, o alta diz, o boşluk var ya, oraya değil.
Hangi boşluk?
Ee, bak o, heh, oraya.
Arkadaşlar burada size göstereceğiz. Biz vardı.
Mesela sütümüz bozulmasın diye onu buzdolabına koyabiliriz.
Arkadaşlar ters geldi bunlar.
Bunu koyalım hemen.
Bu da bozulmasın diye koyabiliriz buzdolabımıza.
Arkadaşlar
Evet.
Hemen buzdolabımız geliyor arkadaşlar.
süt küçücük şöyle.
Ay.
Allah.
Buzdolabı.
Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi bunları buzluğa koyuyoruz.
Ay. Arkadaşlar şey oluyor da size şöyle göstereyim.
Şöyle küçücük bir şey var.
Eğer videomuzu beğendiyseniz
Eğer videomuzu
Beğendiyseniz,
arkadaşlar,
beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
beğendiyseniz unutmayın, yapmayı unutmayın.
bir toplasana onları bir araya.
Kan
Hepsini bir arada görelim.
Heh, bir araya tamam.
Hemen toplayalım.
Şöyle
Arkadaşlar şunu
Videolarımızın devamını gel gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Like atabilirsiniz. Evet, hepsini bir araya topladınız mı?
Unutmayın arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Böyle videoları e, devamlı çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu arada yemek yapma videosu da gelecek bu mutfağımızda.
Evet.
Çok güzel oyunu.
Daha biz bu mutfakla çok oyunlar oynarız.
Evet arkadaşlar, sizden sonra biz hele bununla ne yapacağız, na, neler yapacağız?
ne oynayacağız?
Ya en çok arkadaşlar önce zaten yerleştireceğiz. Mutfaklarımızı pek iyi yerleştiremedik. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bakın burada hatta ayağın altında şey de kalmış. Şunu şöyle koysak.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.